Anlatacak. Derya Bey, söylediğime bakmayın, vaktimiz var, rahat kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sabahattin Zaim İslam ve Ekonomi Sempozyumunu düzenleyenlere, bize burada sunum yapma imkanı sağlayanlara ve özellikle de sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Daha doğrusu sözlerime başlamadan önce de sözü öncelikle Sabahattin Zaim hocamıza vermek istiyorum. Diyor ki, iktisadi kalkınma insanın refahı ve saadeti için olmalıdır. İnşallah katılım bankacılığı bu vizyon doğrultusunda üstüne düşeni layıkıyla yerine getirecektir diye ben de eklemek istiyorum. Ve benim de konum zaten tam bu nokta, katılım bankacılığının ekonomiye katkıları. Burada müsaade ederseniz esasında benim 8 sayfalık bir sunumum var. Onu da yarıya indirmeme olanak sağlayan benden önceki konuşmacılara da burada da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bunu da süratle geçmek istiyorum. Yalnız burada tabii ki moderatörümüz SPK'dan olduğu için bu benim birinci sayfam. Öğle yemeğinde de biraz konuştuk kendisiyle. Özellikle bundan sonra katılım bankacılığının gideceği yön olarak gördüğümüz sermaye piyasası işlemlerine ne kadar önem verdiğimizin altını çizmek istiyorum. Bu SPK'nın da önemli üzerinde durduğu bir husus diye biliyorum. Esasında benim sunumum bu sayfada başlıyor ve bu sayfada bitiyor. Bir kelimeyle özetle derseniz ben çok dikkati dağıtmadan oraya gelmek istiyorum. Yine insanın refahı ve saadeti olarak düşündüğünüz zaman katılım bankacılığının ekonomiye katkısını bir kelimeyle özetle derseniz ben stabilite derim. Bu benim yorumum. Katılım bankacılığı stabiliteyi seven ve stabiliteyi destekleyen kurumlar olup yine Sabahattin Zaim Hoca'nın dediği gibi deniz ne kadar durgun görünse de yanına gittiğinde o kütlenin, muhteşem kütlenin yavaş yavaş da olsa oynadığını görürsün diyor. O yüzden ne kadar da stabilite sanki büyük zıplamaları, büyümeleri içermiyor gibi olsa da bence stabilite ve sürdürülebilirlik şu anda dünyanın da zaten içinden geçtiği dönemde en çok ihtiyacını hissettiği unsur diye düşünüyorum. Bu anlamda ekonomiye katkıları anlamında yine benden önce de bahsedildi. Faizli finansal sektöre girmek istemeyen fonların sektöre, sisteme sokulması. Bu eksik bir tanım esasında. Çünkü şu anda biliyoruz ki, ben de biliyorum, benim de arkadaşlarım var. Faizli bankalarda paralarını faizsiz tutan arkadaşlarımız var. Esasında daha çok kazanabileceğimiz yön var. Bazı arkadaşlar sisteme girmiş durumda fakat onları doğru mecraya çekememiş durumdayız. İnşallah onları da kazanacağız. Ancak Gideceğimiz yol olduğunu düşünüyorum. %10'lar mertebesine ulaşmak işten değil diye düşünüyorum. Bir katkı, diğer katkısı Türkiye'ye gelen, ülkemize gelen kaynak çeşitliliğini yaratması. Özellikle Körfez ülkelerinden gelen fonların herhalde farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bizim sendikasyonumuza Türkiye'ye ilk defa Brunei'den bir banka geldi. Bu işler biliyorsunuz biraz daha referansla da oluyor. Onu duyan başkası geliyor. Böyle bir faydası da var. Reel sektöre kaynak aktarması anlamında hepimizin bilançolarının önemli bir bölümü ticarete, sanayiye, üretime gidiyor, ayrılıyor katılım bankacılığında. Bireysel bankacılık biraz daha az yer alıyor. Bu reel sektöre kaynak ayırmanın en önemli çıktılarından bir tanesi bildiğiniz gibi faturalı işlemler yaptığımız için kayıt dışı ekonominin küçülmesine yardımcı oluyoruz. Dolayısıyla da istihdama çok yardımcı oluyoruz. Bunlar tabii ki hepimizin bildiği ancak arada sırada kendimize tekrar etmemiz gerektiğini düşündüğüm konular. Burada diğer konuşmacılarımız bahsetti. Esasında sermaye piyasası işlemlerinin önemini artacak derken alttaki tabloya dikkatinizi çekmek istiyorum. Mevduat bankalarının karlarının %31'i sermaye piyasası işlemlerinden gelirken repo işlemlerinden bizim %4,4,5-5 civarında gelirimiz buradan geliyor. Bu işlerin hem kurumsal anlamda hem de bireysel anlamda sermaye piyasası işlemlerinin daha da büyütülmesinde.